Merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümüne ilişkin bir tanıtım sunumu yapacağım bugün size. İsmim Emirhan Altunkaya, Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü araştırma görevlisiyim. Çok vakit kaybetmeden hemen sunuma geçmek istiyorum. Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü şu an 13 kişilik bir akademik kadroya sahip. Üniversitenin İktisadi İdari Bilimler Fakültesindeki 4 bölümden biri. Bu 4 bölüm siyaset bilimi, iktisat, işletme ve uluslararası ilişkiler. Türkiye'de birçok üniversitede siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümleri bir arada. Fakat Galatasaray Üniversitesi'nde uluslararası ilişkiler disiplinine ilişkin ayrı bir bölüm var. Sanırım Türkiye'deki 3-4 üniversiteden biri bu alana özel bir bölümü olan. Uluslararası İlişkiler Bölümü üniversitenin en eski bölümlerinden biri. 1994 yılında öğretime başlamış bir bölüm. Yani üniversitenin kurulmasıyla beraber ilk mezunlarını 98 yılında veriyor. Şu an baktığımızda toplamda yani 25 yıllık süre boyunca 750'ye yakın öğrenci mezun ettiğimizi görüyoruz. Mevcut durumda da öğrenci sayısının 215, akademisyen sayısının 13 gibi olduğunu düşünürsek akademisyen başına düşen öğrenci sayısı 15-16 civarında oluyor ki bu Türkiye'de başka bir üniversitede bulabileceğiniz bir özellik değil. Biraz Galatasaray Üniversitesi'nin daha az öğrenci alımı yapıyor olmasına özel bir durum ki eğitim kalitesi açısından da bayağı faydalı oluyor. Öğrenci profilini incelediğimiz zaman Galatasaray Üniversitesi iki yolla aslında öğrenci alıyor. Bunlardan biri Fransız liselerinin uyguladığı iç sınav, diğeri bildiğimiz Yüksek Öğretim Kurumları sınavı. Fransız Lisesi'nden gelen arkadaşlarımız doğrudan 4 yıllık lisans eğitimine başlarken Yüksek Öğretim Kurumları sınavından katılan arkadaşlarımız önce 1 yıllık Fransızca hazırlık eğitimi alıyor, ondan sonra 4 yıllık lisans eğitimine geçiyor oluyorlar. Öğrenci profilini biraz daha detaylandırırsak, Yüksek Öğretim Kurumları sınavından gelen aldığımız kayıtlar Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü özelinde sınavda ilk 3000 gibi bir başarı sıralamasına girmiş öğrencileri kabul ediyor bölümümüz. Ki son yıllarda bu ilk 2000'e doğru evrilmeye başladı. Dolayısıyla Türkiye'nin bu sınavda en başarılı öğrencileriyle beraber okuyor oluyorsunuz. Kariyer anlamında belki en merak edilen kısım olabilir. Uluslararası ilişkilerci mi olacağız gibi sorular oluyor çünkü. Galatasaray Üniversitesi hatta Uluslararası İlişkiler Bölümü genel anlamıyla birçok mesleğin kapısını açan anahtar bir bölüm olarak, disiplin olarak görmek gerek. Anahtar bir bölümden kastım, İktisadi İdari Bilimler Fakültesindeki diğer bölüm mezunları hangi kariyerlere aday oluyorsa Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunları da o kariyerleri hedefleyebilir.
Bundan kastım şu, yani siz Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunu olarak sadece Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Birliği Bakanlığı gibi diplomasi veya bürokrasinin kademelerinde görev almak zorunda değilsiniz. Özel sektörde de gayet rahat iş bulabilirsiniz. Birçok mezunumuzun bulduğunu görüyoruz. Birçok mezunumuzun özel sektörden yoğun talep aldığını da görüyoruz. Şöyle biraz daha detaylandırmak gerekirse kariyer anlamında kurumları belirtmem gerekirse, evet, Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Birliği Bakanlığı, Kalkınma Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı gibi diplomasinin, bürokrasinin çeşitli kademelerinde birçok mezunumuz var. Evet, yani kariyer anlamında bu anlamda önünüzü çok açan bir bölüm Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü. Bunun yanı sıra uluslararası örgütlerde kariyer hedefleyebilirsiniz. Yani bir uluslararası diplomat gibi kariyer hedefleyebilirsiniz. Birleşmiş Milletler'de, Birleşmiş Milletler'in alt kuruluşlarında, UNESCO, UNICEF veya Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı gibi, NATO gibi, Avrupa Konseyi gibi birçok uluslararası örgütte çeşitli pozisyonlara başvurabilir ve bir uluslararası ilişkiler bölümü mezunu olarak bu alanlarda kariyer hedefleyebilirsiniz. Bir diğer kariyer olanağı olarak akademik kariyer düşünebilirsiniz. Yani yüksek lisans, doktora ve araştırma görevliliğiyle başlayan bir akademik kariyer hedefleyebilirsiniz ki bölümümüz mezunlarının bu anlamda da oldukça aktif olduğunu görebilirsiniz. Diğer üniversitelerdeki akademik kadrolarda da göreceksiniz. Bunun yanı sıra yani özel sektör tarafına dönersek yine mezunlarımızdan birçok medya basın kuruluşlarında çalışan, bankalarda çalışan, danışmanlık firmalarında çalışan, yani özel sektörün aklınıza gelebilecek her tarafında çalışan mezunumuz olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla bu anlamda da bir kariyerin önünü açar Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü. Ayrıca sivil toplum kuruluşları veya araştırma enstitülerinde de birçok mezunumuzun daha önce kariyer devam ettirdiğini gördük. Dolayısıyla hem Galatasaray Üniversitesi gibi prestijli bir üniversitenin etiketini almak, hem de Uluslararası İlişkiler Bölümü gibi anahtar bir disiplinden mezun olmak, gerek özel sektörde, gerek devlette, gerek bürokraside ve diplomaside size birçok kariyerin önünü açıyor diyebilirim. Bizim bölüm hedeflerimiz olarak biz uluslararası sistemin temel kavram, aktör, bileşenleri, işleyişi hakkında ayrıntılı bilgi sahibi olan mezunlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu bakımdan sadece teorik altyapıyı değil, pratiği de anlayabilen, dünyada güncelde neler oluyor, uluslararası ticarette neler oluyor, uluslararası enerji piyasalarında ne oluyor, güvenlik anlamında, siyaset anlamında neler oluyor, bunları takip edip analiz edebilen, yorumlayabilen mezunlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu bakımdan özellikle eğitiminizin ilk 2 senesinde tarih, hukuk, ekonomi, siyaset bilimi gibi sosyal bilimlerin temel derslerinden Teorik bir altyapı, teorik bir bilgi seti elde etmenizi sağlıyoruz. Ondan sonra 3. 4. sınıf derslerinde daha uluslararası ilişkilere özgü uzmanlaşma eğitimleri alıyor oluyorsunuz. Aynı zamanda disiplinin temel teorik derslerini ve altyapısını da 3. 4. sınıfta daha ağırlıklı olarak takip ediyor oluyorsunuz. Bunun dışında bir diğer eğitim hedefi Galatasaray Eğitim Camiası'nın Avrupa'yla, özellikle de Fransa'yla olan bağları düşünüldüğünde bu anlamda ilişkilerin gelişmesine katkıda bulunabilecek mezunlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani siyaset anlamında, uluslararası siyaset anlamında da Türkiye öncü olabilecek, bu ilişkileri geliştirebilecek, Avrupa ile olan ilişkilere liderlik edebilecek mezunlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu bakımdan Türkiye'nin dış politikasını gerek iç değişkenler, gerek uluslararası sistem perspektifinden değerlendirebilen, analiz eden ve yönetebilen mezunlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Görev alabileceğiniz kurumları daha önce bahsetmiştim. Orayı kısaca geçtim. Aynı zamanda eğitim hedeflerimizden bir diğeri de Fransızca ve İngilizceyi çok iyi düzeyde kullanabilen, akademik ve profesyonel yaşamda bu iki yabancı dilde de kariyerini devam ettirebilecek mezunlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Eğitimi nasıl yapıyoruz'a gelirsek, dediğim gibi burada biraz ders içeriklerinden de bahsetmem gerekirse ilk iki sene daha çok sosyal bilimin diğer alanlarında gerekli bilgi setini, yani sizin temel altyapınızı oluşturacak şekilde ilk iki sene derslerimiz hukuk, siyaset, tarih gibi farklı alanlardan teorik bir altyapı oluşturuyor size. Bir güçlü bir bilgi seti oluşturuyor. Üçüncü, dördüncü sınıfta ise uluslararası ilişkilere özgü uzmanlık dersleri alıyor oluyorsunuz. Bu uzmanlık derslerinden kastım şu, bir bölge uzmanlıklarımız var, bir de tema uzmanlıklarımız var. Bölge uzmanlıkları Orta Doğu uzmanı, Latin Amerika uzmanı, Uzak Doğu Asya uzmanı gibi çeşitli bölgelere yönelik uzmanlık derslerimiz var seçmeli dersler anlamında. Tema derslerinden kastım ise uluslararası göç, uluslararası ticaret, güvenlik gibi disiplinin alt temel alanlarında, tema alanlarında uzmanlık derslerimiz var. Dolayısıyla ilk iki sene temel bir bilgi seti kazandıktan sonra sosyal bilimlerde, uluslararası ilişkilerde hangi alana uzmanlaşacağınız, hangi bölgeye, hangi temaya uzmanlaşacağınıza yönelik seçmeli derslerle ilerleyebiliyorsunuz. Bir yandan da disiplinin gerektirdiği temel uluslararası ilişkiler teorileri veya güncel siyaset gibi dersleri takip ederken.
Bu anlamda şunu söyleyebilirim. Bu bahsettiğim uzmanlık derslerinde zaten akademik ilgi alanı olan ve bu konularda araştırma yapmaya devam eden Türkiye'nin belki de en başarılı akademisyenlerinden eğitim alıyor olacaksınız. Diğer devlet üniversitelerine, hatta birçok vakıf üniversitesine kıyasla çok daha az öğrencili sınıflarda, 15-20 kişilik sınıflarda eğitim alıyor olacaksınız ki bu neredeyse birebir bir tanışıklık ve danışman öğretmen gibi bir danışman hoca gibi bir sistem getiriyor. Dolayısıyla hocalarınız sizleri birebir de tanıyor oluyor. Siz hocaları birebir de tanıyor oluyorsunuz. Akademik ilgi alanlarınız, yönlendirmeleriniz çok daha başarılı oluyor diyebilirim. Çok daha yakından takip ediliyor oluyorsunuz. Akademik anlamda ve eğitiminiz anlamında diyebilirim. Bunun yanı sıra dersleri olabildiğince görsel ve işitsel malzemelerle desteklemeye çalışıyoruz. Çeşitli videolar, belgeseller, podcastler, uluslararası basın mecralarında son çıkan haberleri takip ederek ilerletmeye çalışıyoruz. Sene içerisinde gerek konferanslara gerek derslere yurt içi ve yurt dışından uzmanlar davet ediyoruz. Belli bir konuya yoğunlaşan seminerler düzenliyoruz. Güncel gelişmeleri özellikle takip etmeye çalışıyoruz. Yani güncelde ne olduğundan kopuk bir eğitim değil, yani teorikle uğraşan bir eğitim değil. Dünya siyasetinde, uluslararası ilişkilerde pratikte ne oluyor? Bunu da devamlı takip eden ve analiz eden bir eğitim alıyorsunuz. Son maddeye gelmem gerekirse özellikle uluslararası ilişkiler bölümünde derslerimizin %80'i Fransızca ilerliyor. Bunun dışında 2-3 dersimiz var Türkçe olan ve yeni yeni 1-2 tane de İngilizce olan dersimiz var. Ama Uluslararası İlişkiler Bölümü üniversitedeki en yoğun Fransızca kullanılan bölümlerden biri. Bunun yanı sıra derslerin birçoğunda kaynakçalar ve size referans verdiğimiz diğer belgeler, materyaller İngilizce olduğu için aslında iki dili de çok iyi bilen mezunlar yetiştirmeye çalışıyoruz diyebilirim. Bunlardan aslında bahsettim. Yani Galatasaray Üniversitesi'nde uluslararası ilişkiler öğrencisi olmanın fırsatlarından. Dediğim gibi çok az kişi sayılı öğrenci sınıflarda eğitim alıyorsunuz. Bu birebir de hocaların sizi birebir tanımasını ve sizin hocaları birebir tanımasını sağlıyor. Çeşitli farklı uzmanlık alanlarına sahip ve birbirini tamamlayan bir akademik kadrodan eğitim alıyorsunuz. Temel sosyal bilimlerdeki gerekli bilgi setini birinci ve ikinci sınıftaki derslerinizde tamamlıyorsunuz. Üçüncü, dördüncü sınıfta da size bir alana uzmanlaşma fırsatı sunuyor.
Eğitiminizin sonunda da bir bitirme ödevi sayesinde akademik ve bilimsel bir eserle mezun olmanızı, böyle de bir çalışma gerçekleştirmiş olmanızı sağlıyoruz. Çift anadal ve yan anadal programlarından söz etmek gerekirse bölümümüzün üniversitenin iletişim bölümüyle çift anadal ve yan anadal programı var. Siyaset bilimi bölümüyle benzer şekilde çift anadal ve yan anadal programı var. Endüstri mühendisliği bölümüyle sadece yan anadal programı var. Dolayısıyla eğer ilk senenin sonunda derslerinizde yeterince başarılıysanız, belli bir not ortalamasını tutturduysanız bu çift anadal, yan anadal programlarına başvurarak ve diğer bölümlerden de ekstra birkaç derste bunu tamamlayarak çift diplomalı veya yan anadalınız da olarak mezun olabiliyorsunuz bölümümüzden. Uluslararası değişim programlarından bahsetmek gerekirse birçoğunuz Erasmus değişim programını duymuştur. Bu konuda Galatasaray Üniversitesi'nin avantajını söyleyeyim sadece. Çok daha az sayılı öğrencimiz olduğu için bizim üniversitemizde özellikle Uluslararası İlişkiler bölümünde Erasmus programına katılmak isteyen ve belli bir başarı not ortalamasını tutturmuş öğrencilerimizin neredeyse tamamını burslu olarak 3. sınıfta bir ya da iki dönem için Avrupa üniversitelerine eğitime yollayabiliyoruz Erasmus Değişim programıyla. Yani %85-90'ı bu anlamda Erasmus programına gitmek isteyen öğrencilerimizden Erasmus bursuyla beraber Fransa ve Belçika başta olmak üzere Avrupa ülkelerinden birinde eğitim görebiliyorlar. Öğrenci kulüpleri ve sosyal yaşama gelmek gerekirse Uluslararası İlişkiler Bölümüne bağlı Uluslararası Hukuk ve Diplomasi Kulübü var üniversitemizde. Model of United Nations, yani Birleşmiş Milletler simülasyonu gerçekleştiriyorlar her sene bir kez. Dünyanın birçok ülkesinden çeşitli öğrenciler geliyor ve bir Birleşmiş Milletler simülasyonu gerçekleştiriliyor bu kulüp bünyesinde. Gerçekten üniversitenin en önemli etkinliklerinden biri ve en aktif kulüplerinden de biri olduğunu söyleyebilirim UHDK'nın. Aynı zamanda bu ekipten her sene belli öğrenciler, 4-5 öğrencimizi de yurt dışındaki bu Model of United Nations düzenlemelerine yollamaya çalışıyoruz. Oradakilere de katılıyorlar. Bu bakımdan UHDK önemli bir kulüp üniversite bölümümüzle ilgili. Aynı şekilde UHDK kulübü birçok konferans ve seminer de düzenliyor sene içerisinde. Çeşitli uzmanları getiriyor. Dolayısıyla belli alanlarda uzmanlık seminerleri ve güncel konularda tartışma panelleri düzenliyorlar. Dolayısıyla bizim bölümümüz öğrencilerinin bu kulübe katılmasını kesinlikle tavsiye ediyoruz. UHDK dışında da diğer üniversitelerde de olan tiyatro, dans gibi çeşitli sosyal aktivite kulüpleri veya futbol, voleybol, basketbol gibi spor kulüpleri de var. Bu bakımdan üniversitemiz sosyal yaşam açısından oldukça aktif bir üniversite diyebilirim. Böyle de öğrenciler yetiştirmekten gurur duyuyoruz hatta.
Kütüphanemizden belki biraz bahsedebilirim. Galatasaray Üniversitesi'nin Ortaköy yerleşkesinde gerçekten çok ferah ve çalışmaya elverişli bir kütüphanemiz var. Bizim bölümümüz açısından da uluslararası dergilere ve e-veri tabanlarına ulaşmayı oldukça kolay kılıyor. Aynı zamanda birçok kaynak kitaba da kütüphanemizden kolayca erişebiliyorsunuz. Dolayısıyla eğitiminiz süresince ihtiyacınız duyacağınız kaynakları kolaylıkla kütüphanemizde güzel bir çalışma ortamında kullanabiliyorsunuz. Mezun olunca kısmını aslında çok bahsettik ama çok kısa söylemem gerekirse yüksek lisans doktora programlarına başvurabilir. Yani lisansüstü eğitiminize devam edebilirsiniz. Bu anlamda Galatasaray Üniversitesi'nin ismi oldukça prestijlidir ve birçok yüksek lisans doktora programında kolaylıkla kabul edilmenizi sağlar. Hatta birçok burs programında da sizi ön plana atar. Özellikle Avrupa'daki veya Fransa'daki burslara birçok mezunumuzun başvurup kabul aldığını biliyorum ve böylelikle lisansüstü eğitimini burslu bir şekilde yurt dışında yaptığını biliyorum. İş hayatına atılmaya karar verirseniz dediğim gibi gerek özel sektörde gerek kamuda hiçbir eski öğrencimiz şimdiye kadar iş bulma sıkıntısı yaşamadı diyebilirim. İlk 3 ay, 6 ay içerisinde mezun olduktan sonra rahatlıkla iş bulabiliyorlar. Mezuniyetten sonra da Galatasaray Üniversitesi ailesinden kopmak yok. Çünkü Mezunlar Derneğimiz son 7-8 senedir oldukça aktif ve birbiriyle iletişim halinde, sene içinde aktiviteler düzenliyor. Gerek kariyer anlamında gerek sosyal anlamda birçok aktiviteyle aslında bir Galatasaray Üniversitesi ailesini devam ettiriyor diyebilirim. Birkaç tane mezunlarımızdan da örnek vererek ne gibi kariyerler hedeflemişleri göstermek istedim. Bekir Sarp Erzi 2006 yılı mezunumuz, NATO'da çalışıyor, NATO daimi temsilciliğinde görevli. Ömer Tunç Arslan daha yeni bir mezunumuz, 2016 yılında mezun oldu. Şu an Dışişleri Bakanlığı'nda diplomat. Neyran Elden 2013 yılı mezunu, BBC Türkiye'de video haberciliği yapıyor. Yağız Öztepe 2017 mezunumuz, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın New York ofisinde çalışıyor. Mehmet Güldalı Ekonomi Bakanlığı'nda bakan danışmanı olarak çalışıyor. Elif Naz Kayran yine 2013 yılı mezunumuz. Cenevre'de üniversitede öğretim görevlisi ve doktora adayı olarak çalışıyor. Nazlı Ceren Tekeli, Estee Lauder Fransız kozmetik firmasında pazarlama alanında çalışıyor. Elif Uzuner, Sümer Grup şirketlerinde üst düzey yönetici olarak çalışıyor. Simge Aydın, Türkiye'nin önde gelen sürdürülebilirlik sivil toplum kuruluşlarından S360'da sürdürülebilirlik danışmanı olarak çalışıyor. Dolayısıyla birçok farklı alanda kariyer hedefleyebiliyor mezunlarımız söylediğim gibi. İletişim bilgilerim burada mevcut. Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümüne ilişkin herhangi bir sorunuz olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Tekrardan teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. Görüşmek üzere.